Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Din Görevlisiyle 365 gün bu kitaptan okuyoruz. Şimdi şöyle bir soru sorulmuş. Vakitlerin, namaz vakitlerinin oluşmadığı yerlerde namazlar nasıl kılınır? Şimdi bir gün böyle genç arkadaşlarla bir yerde oturuyoruz. Bir kardeşimiz bunu bana sordu. Dedi ki hocam, kutuplarda namaz nasıl kılınır? Şimdi kutuplarda biliyorsunuz bazı mevkilerde 6 ay gündüz 6 ay gece oluyor. Şimdi namaz vaktinin girmesi için de yani bir 24 saat lazım. 24 saatin gündüzü ve gecesi olması lazım. Değil mi? Akşam namazının vakti girecek, yatsı namazının vakti girecek, sabah namazı imsak atacak. Şimdi 6 ay gündüz olursa nasıl ayarlayacağız bunları? Ya da 6 ay gece olursa öğle ile ikindinin vakitlerini nasıl ayarlayacağız? İşte tabii kardeşimiz de merak etmiş. O ara ben de şöyle bir kitap okumuştum. Bir alime soruyorlar. Diyorlar ki hocam kutuplarda namaz nasıl kılınır diye. O da mübarek hazır cevap birisi. Diyor ki yavrum hayırdır, kutuplara yolculuk mu var diyor. Eğer böyle gitmeye niyetlenirsen gel de diyor konuşalım. Tabii Hoca Efendi'nin böyle bir cevabı var. Peki bu cevap hakikaten tatmin edici mi? Ben de şimdi bunu anlattım orada. Bunu anlattım. O arkadaşımız da bana şöyle döndü sağ olsun. Dedi ki hocam yani bir mümin bir Müslüman olarak kutuplara gitmesek bile bu konuyu merak edemez miyiz dedi. Ben dedim ki tebrik ederim. Merak ederiz tabii ki. O zaman cevabını okuyalım. Bakın burada cevabı var. Aslında mesela bizim en çok elimizin altında okuduğumuz Ömer Nasuhi Bilmen'in Büyük İslam İlmihali var mesela. Orada da anlatıyor. Yine Diyanet'in İlmihali var. Orada da yine bu mesele izah ediliyor. Buradan da okumuş olalım. Vakit namazın şartlarından birisidir. İslam bilginleri arasında vakit namazın şartıdır gerekçesiyle vakitlerin teşekkül etmediği yerlerde. Mesela vakit namazın şartıdır ne demek? Şimdi mesela öğle namazı vakti girmeden öğle namazını kılabilir miyiz? Kılamayız. Kılarsak olmaz ki. Öğle namazı olmaz o. Öğle namazının vakti girince namazı yeniden kılmak lazım o zaman. O yüzden vakit namazın şartıdır. Yani ben kafama göre öğleyi şu vakitte kılayım, ikindiyi bu vakitte kılayım. Kılar insan ama olmaz yani. Çünkü vakti girmedi. Öğlenin, ikindinin veya diğer bir vaktin. İşte o yüzden Vakit namazın şartıdır gerekçesiyle vakitlerin teşekkül etmediği yerlerde o vaktin namazının farz olmadığını söyleyenler varsa da namazın asıl sebebinin ilahi hitap olduğunu esas alarak bu yörelerde namazların takdirle kılınacağını söyleyen alimler bulunmaktadır. Mesela bunu kim söylüyor? Osmanlı'nın son dönem ulemasından İbn Abidin rahmetullahi aleyh ve bu da büyük alimdir kendisi. Mesela o ne demiş? Yani 6 ay gündüz 6 ay gece gibi olan yerlerde o zaman namazı kişi kendi takdir edebilir. Artık nasıl takdir edebilir? Yani 24 saate gününü bölecek. 6 ay gündüz ama ya da 6 ay gece ama 24 saat kendi takdir edecek. Ona göre sabah namazı, öğle namazı, ikindi, akşam yatsın. Çünkü 5 vakit namaz Müslümana farz. Şimdi eğer 6 ay gündüz, 6 ay gece böyle düşünürsek o zaman ne olur? Yılda 5 vakit namaz kılar insan. Değil mi? Yani sade böyle bakarsak yılda 5 vakit ama böyle değil işte. Nasıl olacak kıymetli müminler? Yani gününü takdir edecek. 24 saat, 24 saat. Bu ne zamandı yalnız? Mesela bundan 100 yıl, 200 yıl önce kıymetli müminler, yani saat sistemi bu kadar gelişmiş değildi. Takvim sistemi bu kadar gelişmiş değildi. İnsanlar neye bakıyorlardı? Hatta 100 yıl, 200 yıl öncesine gitmeye gerek yok. 30-40 yıl öncesi bile böyleydi değil mi? Yani insanlar güneşe bakarak bu kadar yoktu saat, takvim. İşte ama şimdi elhamdülillah mesela kıymetli müminler, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın neredeyse dünyanın her mevkisi için takvimi var şu an. Yani bu büyük nimettir yani. Yani bak, Diyanet İşleri Başkanlığı normalde Türkiye'de değil mi? Türkiye'de çalışıyor. Halbuki dünyadaki neredeyse bütün mevkilerin, yörelerin şey için takvimi var. Niye böyle yapıyor? Çünkü mesela bakıyoruz Türkler, yani Türkiye vatandaşı dünyanın her yerine yayılmışlar. Adam gittiği yerde namaz kılacak. Nasıl namaz kılacak? Başvuruyor Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Diyanet İşleri Başkanlığımız da diyor ki bizim size göre takvimimiz var. Alın buyurun oradan namazlarınızı kılabilirsiniz. 6 ay gündüz, 6 ay gece olması artık çok bir ölçü değil, takvim var zaten. O takvimi eline alacak. Kutuplarda diyelim insan ya da kutuplara yakın bir yerde oraya en yakın takvimi alacak eline. Ondan sonra oraya göre namazını kılacak. Saati de var zaten. Değil mi? Çok rahatlıkla elhamdülillah, biiznillah, yani teknolojinin imkanlarını kullanmış oluyoruz. Yine buradan okuyalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günlerin, bakın burada bir hadis-i şerif var. Bu da yine önemli bir hadis-i şerif. Efendimiz kıyametin alametleriyle alakalı anlatıyor hadis-i şerifte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin alametlerini anlatırken günler uzayacak diyor, kıyamete yakın. Günler uzayacak. Günler uzayınca Müslümanlar namazları takdirle kılacaklar diyor. Kendileri takdir edecekler.
Ne zaman? Kıyamete yakın günler uzayacak. O zaman Müslümanlar kendileri namaz vakitlerini takdir edecekler ve o şekilde namazlarını kılacaklar diyor hadis-i şerifte. İşte alimler de demişler ki madem ki günler uzayacak, günler uzadığı zaman Müslümanlar kendileri vakitleri takdir edip kılabiliyorlarsa o zaman demek ki böyle 6 ay gündüz 6 ay gece olan yerlerde de demek ki kişiler ne yapacak? Kendileri takdir edip namazlarını kılabilirler vakitleri. Ama dediğimiz gibi elhamdülillah şu an takvim sistemi var, mevcut. Kişi oraya bakıp namazlarını kılabilir. Mesela bir şey anlatayım. Bir yazarımız anlatıyor. Bu yazarımızı yurt dışında bir ülkeye çağırıyorlar. Hani sohbet, konferans diyorlar ya, seminer, şimdi değişik değişik isimler var bir sürü. Havaalanına diyor indik. Ondan sonra iki arkadaş gelmiş veya üç arkadaş bunu karşılamaya oldukları yere götürecekler. Demiş ki o yazarımız da mümin birisi, hani ya demiş uçaktan indim ama ben demiş namazı kılmadım. Artık hangi namazsa ama gündüz vakitlerinden bir namaz. Öğle olabilir, ikindi olabilir. Ondan sonra demiş bir mescit varsa demiş gidelim de namazımızı kılalım. Şimdi onlar da bir tebessüm etmişler. Orada onu almaya gelenler ya hocam burası Türkiye değil ki demişler. Türkiye'de mescit oluyor. Havaalanlarında burada mescit bulamazsın. Burası yurt dışı. Ne yapacağız? Ben namazımı kılmam lazım. Ondan sonra çıktık diyor havaalanından. Havaalanını böyle tam sahile kurmuşlar. Böyle deniz gözüküyor diyor. Böyle sahilde orada. Demiş ki o zaman bir kıble tayini yapalım. Kıble tayini. Ondan sonra demiş şu sahilde namazımızı kılalım. Bak bembeyaz toprak. Tertemiz toprak burada kılalım. Ondan sonra geçtik diyor oraya sahile indik. İşte iki kişi, üç kişi onlar o ülkeden. Bir de o yazarımız, hocamız. Ondan sonra bir ezan okuduk diyor. Demiş ki hoca efendi o bir ezan okuyalım. Belki demiş başka Müslümanlar da vardır. Onlar da duyar gelirler. Hep beraber namazımızı kılarız. Ezan okuduk. Sünnetler kılındı. Kâmet geldi. Farza durduk diyor. Yalnız şöyle kıbleyi diyor tayin ettik. Kıble denize doğru diyor. Yani ben arkayı görmüyorum. Ondan sonra diyor denize doğru durduk diyor namaza. Ben imamlık yapıyorum. Diğer arkadaşlar arkada cemaat. Namazımızı kıldık. Şimdi diyor selam veriyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bir selam verdim diyorsa 20 kişi bu tarafa dizilmiş. Bir selam verdim diyor sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah. 20 kişi de bu tarafa dizilmiş. Yani 2 kişiydiler, 3 kişiydiler. Şimdi cemaat olmuş 50 kişi. Ezanı duyan koşmuş, ezanı duyan koşmuş. Bak var yani elhamdülillah değil mi? Dünyanın her yerinde Müslümanlar var. İşte o da Diyanet İşleri Başkanlığımız sağ olsun bu vazifeyi güzel yapıyor. Onlar da takvimini çıkarmışlar. Her gittiği yerde Müslümanlar orada o takvime göre namazlarını kılabiliyorlar. Yine buradan okuyalım inşallah. Evet.
Bu hadis-i şerif, az önce okuduğumuz Efendimizin hadis-i şerifi, vakitlerin oluşmamasının namazı düşürmeyeceğini ortaya koyduğu gibi vakit oluşmayan bölge ve zamanlarda namazların vakitleri takdir ederek kılınması gerektiğini açıkça göstermektedir. Anlaşılıyor ki ilahi hitap, yani Mevlamızın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve ameli tevatür gereği bütün Müslümanlar bir günde, yani 24 saatte 5 vakit namazla mükelleftirler. İşte bunu şöyle de söyleyelim. Hemen burayı bağlayıp bitirelim. Mesela şu an var. Allah hepimize hidayet versin. Yani adam diyor ki mesela namaz diyor 5 vakit değildir diyor. 3 vakittir diyor. Sabah, öğle, akşam. Ya Allah Allah. Ya nereden çıkarıyor bunu? Bak ne dedi bize en son kıymetliler? Anlaşılıyor ki Mevlamızın hitabı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ve ameli tevatür gereği bütün Müslümanlar bir günde, yani 24 saatte 5 vakit namaz kılmakla mükelleftirler. Mevlam cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.